Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi yine bugün de tüketici haklarını konuşacağız. Sorunları ve çözüm önerilerini ele alacağız. Bu hafta konuğumuz Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili, aynı zamanda Tüketici Başvuru Merkezi Başkanı Avukat İbrahim Güllü. Hoş geldiniz Sayın Güllü yayınımıza.
Hoş bulduk Nilüfer Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İbrahim Bey, aslında evrensel tüketici haklarından biri olan sağlıklı bir çevreye sahip olma hakkı var malum. Çevre Günü geçtiğimiz günlerde geride kaldı. 5 Haziran Dünya Çevre Günü'ydü ve Çevre Haftası kapsamında pek çok etkinlik düzenlendi. Pek çok yerde, dünyada da öyle, Türkiye'de de yine aynı şekilde. Tabii ki aslında amaç sağlıklı bir çevreye sahip olmak için yapılması gerekenleri hatırlatmaktı. Sizler ne söylersiniz bir tüketici başkanı olarak bu konuda, bu hakkımızla ilgili?
Evet, sizin de biraz önce buyurduğunuz gibi geçtiğimiz günlerde Dünya Çevre Günü'nü kutladık. Bu haftada, bugün de etkinliklerle çevre ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya çalıştılar. Keşke bir haftaya veya bir güne değil de 365 güne yayabileceğimiz bir çevre anlayışına sahip olabilsek. Birleşmiş Milletler Evrensel Tüketici Hakları içerisinde 8 temel tüketici hakkından birisi de sağlıklı bir çevreye sahip olma ve sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı. Bu hafta vesilesiyle, bu gün vesilesiyle de tüm tüketicilerimizin bu en temel haklarına sahip çıkmalarını, duyarlı olmalarını çok arzu ederiz. Maalesef dünyamız hızla kirleniyor, hızla çölleşmeye doğru gidiyor, buzullar eriyor, ozon tabakası deliniyor, hava kirliliği artıyor, sıcaklıklar yükseliyor, denizlerimiz, göllerimiz kuruyor ve müsilaj ile karşı karşıya. Artık yeni yeni hiç duymadığımız tabirleri duymaya başladık ki müsilajı zannediyorum şu son 3-5 senede duyduk. Ondan önce de böyle bir tabir var mıydı? Açıkçası ben hiç duymamıştım. Demek ki biz çevreye karşı çok duyarlı değiliz, çevrenin kıymetini bilmiyoruz ve sağlıklı bir çevrede yaşamıyoruz ki bu şeylerle karşılaşıyoruz. Hatta geçenlerde Akdeniz Üniversitesi su altı haberlerden hatırlıyorum. Su altı ürünleri bölümünün bir dalma faaliyeti oldu. Denizin altındaki kirliliğe dikkat çekebilmek adına bizim tabii ki yeryüzünde ağaçların yok edildiğini, hava kirliliğini görüyoruz ama suyun altını çoğu zaman göremediğimiz için çok güzel bir etkinlik oldu. Yapan, organize eden kişileri ve kurumu da tebrik ediyorum ki oradan çıkan ürünler inanın lastiklerden tutun karyolasına varıncaya kadar çok değişik materyallerle karşı karşıya kaldık. Bu da gösteriyor ki biz insanoğlu gerçekten çok acımasızız. Özellikle çevreye karşı sağa sola her şeyi atıyoruz ve sonunu da düşünmüyoruz açıkçası. Ne zaman ki böyle işte ekranlarda şu an siz de veriyorsunuz müsilajla ilgili çok kötü görüntüleri gördüğümüz zaman o zaman anlıyoruz ki biz çevreye gerçekten çok büyük ihanet etmişiz, saygısızlık etmişiz.
Evet, tabii vatandaş, hepimiz sorumlu bir vatandaş olarak çevreyi gerçekten temiz tutmak zorundayız. Bu bilinçte olmak zorundayız. Olmayanları da uyarmakla mükellefiz diye düşünüyorum. Ama tabii aynı zamanda tüketici olarak bizim peki çevrenin temiz tutulmasına ilişkin bir talebimiz olabilir mi? Çünkü Marmara Denizi örneği verdiniz. Marmara Denizi'ndeki kirliliğin bir kısmı evet insan eliyle ama diğer bir kısmı maalesef birebir vatandaş eliyle değil, biraz daha uzmanların dediğine göre işte suların arıtılmasıyla ilgili problemlerden kaynaklanan veya fabrika atıkları gibi böyle atıklardan kaynaklanan kirliliklerden oluşuyor. Biz tüketici olarak nasıl bir talepte bulunabiliriz veya nasıl bir yol izlemeliyiz ki sağlıklı bir çevreye sahip olma hakkımıza sahip çıkalım?
Öncelikle biz tüketici olarak çevreye sahip çıkabilmemiz için o potansiyelde, yani o duyarlılığa sahip olmamız lazım. Ve sağlıklı bir çevrede yaşama hakkına sahip olduğumuz bilinciyle ve yaşayabileceğimiz başka bir gezegen de yok Nilüfer Hanım. Yani bu dünyayı kirlettik ama hadi gidelim evrende başka dünyalara göçelim. Orada hayatımızı idame ettirelim deme şansına da sahip değiliz. Binlerce, milyonlarca, yüz milyonlarca gezegenlerin içinde, yıldızların arasında yaşanabilecek bir tek dünyamız var ve bu dünyanın dışında başka bir dünya yok. O halde o bilinçle hareket etmeli ve öncelikle çok hassas olmalı. Her türlü gördüğümüz bir olumsuzlukta, bir kirlenmede bunun kaynağı neyse bu kaynağı yok etmek, bertaraf etmek ya da etkisini azaltabilmek adına elimizde yapabiliyorsak o çöpü tutup çöpe atmak. Eğer bunu yapan bir fabrikaysa, bunu yapan bir sistemse bu sisteme karşı ilgilileri harekete geçirmek. Yeri geldiği zaman etkinlikler düzenleyerek buna dikkat çekmek bizim tüketici olarak yapmamız gereken şeylerdir. Ve biz tüm tüketicilerimizden gerçekten çevreye artık saygılı olsunlar. Hayat yaşanmaz hale geliyor. Artık yaşayabileceğimiz güzel mavilikler, yeşillikler maalesef çok çok azaldı. Şu dünya yüzünde kuruyan göller, çölleşen topraklar maalesef biz görüyoruz. Örnek olsun diye söyleyeyim. Mesela bir uçağa bindiğiniz zaman, Türkiye'nin üzerinden geçtiğiniz zaman artık Türkiye'nin bir neredeyse çöl olduğunu çok rahat görebiliyorsunuz. Bunu bir uçağa binip aşağıya baktığınız zaman benim ne demek istediğimi zannediyorum seyircilerimiz çok daha iyi anlayacaktır.
Evet.
Ama bir Avrupa'da veya bir başka memleketlerde baktığımız zaman yeşile saygılılar ve yeşille yaşamayı bir kültür haline getirmişler. Bizde böyle bir kültür yok maalesef. Biz ev yapmak için güzelim ormanları yakabiliyoruz, ortadan kaldırabiliyoruz, yok edebiliyoruz. Böyle bir zihniyet, böyle bir yapı, böyle bir anlayış içerisinde çevreye sahip çıkmak da çok zor. O yüzden bu işi eğitimle başlamak gerekir ve 7'den 77'ye bu eğitimi vermek lazım. Bu konuda çalışma yapan sivil toplum kuruluşlarına da gerçekten teşekkür ediyoruz. Ama bunun çok daha etkin hale getirilmesi, birlik, beraberlik ve koordinasyonun mutlaka sağlanması ve çevre hepimizin sorunu ve çevre hepimizi ilgilendirir anlayışıyla hareket ederek birlik, beraberlik içerisinde ağaçlandırma çalışmaları yapılabilir, temizlik faaliyetleri, aktiviteler sağlanabilir ve bu arada yeşili katleden, çevreyi katledenlerle ilgili yaptırımların mutlaka ağırlaştırılması ve en etkin yaptırımların faaliyete geçirilmesi, düzenlenmesi ve kanunlaştırılması gerekir.
Evet, bu çağrıyı da bu ekranlardan dile getirmiş, iletmiş olalım. Bir diğer önemli gün aslında 7 Haziran Gıda Güvenliği Günü'ydü. Yine geride bıraktığımız farkındalık yaratmayı amaçlayan bir özel gün daha. Tabii gıda güvenliği aslında artık dünya çapında tartışılıyor.
Evet.
Gıdaya erişim, sağlıklı gıdaya erişim günden güne zorlaşıyor pek çok nedenle. Şimdi Türkiye'de de baktığımız zaman maalesef gıda güvenliğini tehdit eden görüntülerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Çoğu sosyal medyada da zaten yayınlanıyor. Hepimiz birçoğumuz görüyoruzdur. Türkiye'deki gıda güvenliği için neler söylersiniz? Nasıl önlem alınmalı?
Yine evrensel tüketici hakları içerisinde yer alan temel ihtiyaçların karşılanması en temel tüketici hakkı. İnsan hakkı demek daha belki doğru olur. Çünkü gıdasız yaşanmadığına göre en temel ihtiyaç hava gibi, su gibi gıda da en önemli ihtiyaç. Şimdi tabii maalesef Türkiye'de gıda konusunda da son zamanlarda çok ciddi sıkıntılar var. Özellikle insanlarımızın alım gücünün azalması, fiyatların aşırı derecede artması sebebiyle insanlar artık kaliteli ve sağlıklı gıdanın ötesinde günü kurtarma veya o temel ihtiyaçlarının karnını doyurma gibi, biraz kaba bir tabir olacak belki ama karnını doyurmanın telaşı içerisine girdiler. Dolayısıyla artık tüketicimiz belli bir noktadan sonra yediğinin içtiğinin içerisinde ne olduğundan ziyade ben bu ürünü nasıl alabilirim ve bu şekilde hayatta kalabilirim, gıda ihtiyacımı karşılayabilirim anlayışıyla hareket ediyor. Bu noktada da tabii bunu fırsat bilen veya maliyetten kaçınmak isteyen bir takım üreticiler mutlaka olmuştur ve olacaktır. Bundan sonra da olacaktır. Taklit ve tağşiş edilmiş ürünleri piyasaya sunuyorlar. Sağlıksız ortamda üretilen ürünler ön plana çıkıyor. Çünkü dediğim gibi tüketici artık burada alım gücü ön planda. Herkes ister sağlıklı ve kaliteli gıdaya ulaşmak ama buna ulaşmanın yolu da alım gücünden geçiyor. Dolayısıyla burada taklit ve tağşiş ürünlerde son zamanlarda biz artış olduğunu gözlemliyoruz ve bu konuda da devlet maalesef en son taklit ve tağşiş eden firmaları açıkladığı tarih Mart ayı, 3 Mart'ta açıklandı diye biliyorum. Dolayısıyla burada bu taklit ve tağşiş yapan ürün imal eden firmaların mutlaka tüketiciye açıklanması lazım. Nasıl? Bir önceki açıklamanın ne zaman olduğunu bu konuda bir araştırma yaparken bir uzman arkadaşımıza Ziraat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Sayın Ali Manavoğlu'yla bu konuyu değerlendirdim. Ve kendisi bana şunu söyledi. Bir önceki taklit ve tağşiş açıklaması Mart ayından geriye doğru giderseniz 18 ay önceydi Sayın Başkanım şeklinde bana bilgi verdi. Yani bu şu demek, biz 18 aylık dönemler halinde belki de biz bu taklit ve tağşiş eden firmaları öğrenebiliyoruz. Burada Tarım Bakanlığı'nın da çok ciddi anlamda bir sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. Yani artık tüketici en kötü ihtimalle üçer aylık dönemler halinde kim, hangi firma taklit ve tağşiş ürün üretiyor? İnsanların, tüketicinin sağlığıyla kimler oynuyor? Bunları biz tüketici olarak bilgilendirme hakkımız da var temel tüketici hakları içerisinde. Bunu görmek, bilmek istiyoruz. Şimdi bakın, baklavaların, fıstıklı baklava alıyorsunuz ama içinde tabiri caizse fıstık yok. Niye?
Evet.
İçine bezelye ya da ıspanak karıştırıyorlar ve Sayın Başkan'ın bana dediğine göre İbrahim Bey dedi, bir tüketicinin bunu anlama şansı, yani tadarak, kokarak, koklayarak anlama şansı yok. Ancak analiz edebilirseniz bu ürünün içinde ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Düşünün, siz fıstıklı baklava aldığınızı zannediyorsunuz. Bakıyorsunuz, kokluyorsunuz. Gerçekten tereyağı kokusunu alıyorsunuz. Neden? Tereyağı esansı zerk edilmiş içerisine. Ya da işte fıstık diye yediğiniz şeyin aslında tabii çok az da olsa bir fıstık koyuyorlar. Onu da söylemek lazım. Yediğiniz şeyin aslında fıstık malzemesi değil, ıspanağın veya bezelyenin türü olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla biz kendi kendimizi kandırıyoruz. Böyle fıstıklı baklava yediğimizi zannediyoruz ama yediğimiz fıstıklı bir baklava değil maalesef.
Evet, peki bunların önüne geçmek için ne yapılmalı? Şimdi ifşa listesini söylediniz, daha sık yayınlanmalı diye. Peki bu ifşa edilenlere nasıl bir yaptırım oluyor ya da yaptırımlar yeterli mi?
Kesinlikle.
Çünkü dediğinizden anladığım kadarıyla 18 ay önceden beri gelen bir ifşa listesi o. O sırada belki de o yayınlanırken bir sürü daha yenisi maalesef yaşanıyor. Bunun önüne nasıl geçilmeli ya da burada gıda mühendislerinin önemi nedir? Burada nasıl bir devreye sokulabilir mühendislerimiz?
Şimdi tabii ki burada Tarım Bakanlığı'nın bu politikaları yaygınlaştırması lazım. Yani taklit ve tağşiş affedilecek bir taraf yok. Burada tamamen halkın sağlığına yönelik bir durum söz konusu. Dolayısıyla da bunu yapan firmalara en ağır cezalar ve hatta yani böyle idari para cezaları bir şekilde tolere edilebilir ama ticaretten mene kadar yaptırımlar yapılmalı. Bunun için de bizim hem tüketicilere çok büyük görevler düşüyor hem de gıda mühendislerine çok ciddi anlamda görevler düşüyor. Burada Gıda Mühendisleri Odası, gıda mühendisleri sahada olmalılar. Bu ürünlerle onlar da mücadele etmeli. Gerekli yerde ihbarlarda bulunmalı. Ve Sıkı denetim yapılması lazım. Şimdi 18 ay geçmiş, Mart ayında bir açıklama yap. Acaba bir sonraki taklit ve gıda tağşiş edilmiş ürün üreten firmaları biz ne zaman öğreneceğiz? Belki 1,5 sene daha beklememiz gerekecek. Neden? Yani bitti mi yani? Şimdi taklit ve tağşiş olayı bitti mi de bir 18 ay beklemek durumunda kalacağız? Yani periyodik olarak düşündüğümüz zaman. O halde yapılması gereken şey belli. Firmalar sıkı denetim altına alınacak. Bu konuda tüketici sahada olmalı ve anında yapan firma hakkında gerekli işlemler, cezai sorumluluk varsa cezai sorumluluk açısından savcılıklara suç duyurusunda bulunulmalı. İdari anlamda da en ağır cezalar verilmeli. Bu belki ilk başlangıç para cezası olabilir ama ikinci veya üçüncü tekerrüründe artık bu firmaya demeli ki siz hala akıllanmadınız, hala uslanmadınız ve hala tüketicinin sağlığıyla ilgili olarak siz bunu durdurmadınız. O halde ben sizi ticaretten men ediyorum, hiçbir şekilde faaliyetinize izin vermiyorum deme noktasına geçmemiz lazım ki zaten böyle 3-5 tane, hatta 1-2 tane bir karar alınsa diğer firmalar anında kendilerini düzelteceklerdir. Çünkü sistem bu şekilde işliyor.
Evet.
Eğer yapanın yaptığı yanına kar kalırsa, olan olmuş, geçen geçmiştir gibi bir anlayış devam ederse bu firmalar nasıl olsa cüzi bir para cezası ödedim deyip, çünkü buradaki kazançlar çok fazla olduğu için o para cezası hiç de önemli bir meblağ olarak gözükmez onlara.
Evet, şimdi bu gıda güvenliği konusundaki sorumu ilk sorduğumda aslında çok önemli bir noktayı işaret ettiniz. Vatandaş alım gücü düştükçe merdiven altı ürüne yöneliyor. Çünkü karnını doyurmak zorunda, beslenmek zorunda diye. Şimdi buradan tabii ki ben size gıda fiyatlarını soracağım elbette. Geçtiğimiz günlerde açıklanan enflasyon verilerinde de gördüğümüz üzere %90'ı aşan bir gıda enflasyonu var. Üstelik pek çok üründe bu rakamın çok daha üstte olduğunu vatandaş markette, çarşıda, pazarda görebiliyor maalesef. Bu alanda bazı düzenlemeler yapılıyor, yaptırımlar getiriliyor.
Evet.
Şimdi de en son stokçulukla mücadele için bazı yargı paketi konuşuluyor. Şimdi bunun detayları, ayrıntıları nedir ve acaba yeterli olur mu? Başka ne gibi önlemler almak gerekir?
Şimdi evet, yargı paketi meclise sunuldu, kanunlaşması bekleniyor. Tabii komisyonda görüşülecek vesaire, o tür işlemlerden sonra son hali ortaya çıkacak. Ama basına yansıyan kadarıyla hem fiyatları etkileme suçu Türk Ceza Kanunu 237'de düzenlenen suç, hem de Türk Ceza Kanunu 240'da düzenlenen stokçuluk cezasına cezalarının sınırları, alt sınırı 1 yıl, üst sınırı da 3 yıl olacak şekilde yeniden düzenleme getirilecek. Bundan önceki şeylerde, şu anki mevcut durumda öyle söyleyelim, Fiyatları etkileme suçunun alt sınırı 3 ayla 2 yıl, 3 ay, üst sınırı 2 yıldı. Stokçuluğun cezası da 6 ayla 2 yıl arasındaydı. Şimdi bu en az sınır 1 yıl, üst sınır da 3 yıl olarak getirilecek gözüküyor. Şimdi tabii ki hem stokçuluk hem de fiyatları etkileme suçu kabul edilebilecek bir durum değil ve topluma karşı işlenen suçlar kapsamında değerlendirmek lazım. Dolayısıyla burada bizim öteden beri söylediğimiz bir tek şey var. 3 yıl ceza verebilirsin ama bunun yatarı yok. Denetimli serbestlikten vesaireden yararlandığı zaman insan yapanın yaptığı yanına kar kalacak bir duruma veya para cezasına çevriliyor. Öyle olunca biz burada topluma karşı işlenen bir suç olması nedeniyle bu suçlara verilecek cezalara şu maddenin, yani kanunlaşırken şu maddelerin de mutlaka eklenmesi gerektiği, yani paraya çevrilemez ve ertelenemez. Yani bu iki ibare eklendiği takdirde o zaman isterseniz bunun üst sınırını 3 seneden değil de 2 senede kalsın, hiç önemli değil. Bir yatarı olsun. Yani bunu yapanın yaptığı yanına kar kalmadığı zaman o zaman bunlarla mücadele etmek, bunun önüne geçmek mümkün hale gelecektir. Yoksa öbür türlü 3 yıla çıkartmış olmanız esasen şu anki 2 yılı 3 yıl yapmanızın çok fazla bir esprisi olmayacak. Ha, bu arada tabii hakime şu konuda takdir yetkisi getiriliyor. Tutuklamaya yönelik tedbirler alabilme gibi bir takım değişiklikler öngörülüyor. Tabii bunlar güzel şeyler ama tekrar söylüyorum, verilecek cezaların mutlaka ertelenemez ve paraya çevrilemez şeklinde bir ibarenin konulmasında fayda var.
Evet, peki tüketiciye tavsiyeleriniz olur mu? Yüksek, daha doğrusu farklı fiyatlar gördüklerinde diyelim artık, çünkü yüksek fiyatla karşılaşmamak maalesef artık mümkün değil noktasına geldik. O yüzden farklı bir olmaması gereken, normalden farklı bir fiyat gördüğünde, haksız bir fiyat artışıyla karşılaştığında aslında tam tabiriyle tüketici ne yapmalı?
Şimdi tabii bunu daha çok büyük alışveriş zincir marketlerde görüyoruz. İşte reyondaki etiket fiyatıyla, fiyat etiketiyle kasa fiyatı arasında çoğu zaman farklılık görebiliyoruz. Yine aynı şekilde internet üzerinden yaptığımız alışverişlerde de zaman zaman bu tür sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Tüketici şunu bilmeli. Tüketici kanununa göre eğer kasa fiyatıyla, yani diyelim ki kasaya geldiniz 30 lira bir ürün aldınız. Raftaki fiyatına bakıyorsunuz 20 lira. İşte burada kasa fiyatı mı geçerli, etiket fiyatı mı geçerli olarak düşündüğün zaman tüketicinin lehine olan fiyat geçerlidir. Yani kasada 30 lira, raftaki fiyatı 20 lira. O zaman fiyat etiketi, yani tüketicinin lehine olan. Diyelim ki Raftaki fiyatı 40 lira, kasaya geldiğiniz 30 lira. Bu sefer kasadaki yani tüketicinin lehine olan fiyat geçerlidir. Burada eğer kasa fiyatı ile etiket fiyatı arasında tüketici bir mağduriyet yaşamışsa mutlaka bu aradaki farkı da tüketici hakem heyetine başvuru yaparak, ki artık başvurular son derece kolay, E-Devlet üzerinden oturduğumuz yerden bilgisayar başından bunu yapabiliyoruz. Sisteme çok rahatlıkla giriş yaparak ve evraklarımızı, belgelerimizi de ekleyerek başvurumuzu tamamlama şansına sahibiz. Zaten başvuru sonuçlandığında sizin adresinize tebligat ya da posta adresine tebligat gelecektir.
Evet. Ve bir de gıda fiyatlarında aslında şöyle bir problemle karşılaşıyoruz. Sizinle geçen hafta da benzer bir konuyu konuşmuştuk. Örneğin tarladan 1 liraya çıkan bir patates markete geldiğinde 10 liralara, 12-15 liralara bile satıldığını gördük. Maalesef gördük. Burada nasıl bir yaptırım olmalı ya da nasıl bir şikayet yolu olmalı?
Şimdi öncelikle devlet artık bakın Türkiye'de e-devlet uygulamaları son derece gelişti. Yani bu çok memnuniyetle, çok gururla söylediğimiz bir şey. Bu mobil uygulamalar içerisinde bir tanesi de HFA olarak adlandırdığımız baş harfleri, haksız fiyat artışının baş harfleri olan HFA sistemi. Yine mobil tüketici uygulaması devrede. Buraya eğer tüketici fiyatlarının fahiş olduğunu, haksız arttırılmış olduğunu düşünüyorsa buraya bir resim ve görsel çekerek bu mobil uygulama üzerinden yetkililere şikayetini yapabilir. Yine dediğim gibi şikayetler herhangi bir ücret söz konusu değil. Zaman kaybı da çok fazla olmaz. Çok basit ve pratik bir uygulaması var. Dolayısıyla bunu yapabilirler. Burada temel sorun şu yalnız. Bu sorunların bitirilmesinin önüne geçmek gerekirse yapılacak tek sistem dijital takip sistemi. Bakın üretici kazanmıyor. Yani burada üretici aslında sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi diyelim ki bir patates üreticisi bunu satarken 80 kuruşlara, 0,80 liralara, yani 1 liralara sattığını düşünün.
Evet.
Yuvarlak hesap olsun diye söylüyorum. 1 liraya satıyor. Ama bakıyorsunuz aynı ürünün reyondaki satış yerindeki zincir marketteki fiyatına bakıyorsunuz 8 lira, 9 lira, 10 lira gibi rakamlar. Ne oldu peki 1 lira olan?
Evet.
Burada tabii ki arada birkaç tane aracı var. Hatta bu zincir marketlerin kendi tedarikçi firmaları bunu şey yapıyor. Kendi firmasına faturalandırıyor.
Evet.
İşte burada eğer gerçekten kara borsacılıkla veya işte haksız fiyat artışlarıyla mücadele edilmek isteniyorsa ki geçen yaklaşık 1,5-2 aya yaklaştı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay dijital takip sisteminin gündeme getirildiğini ve uygulamaya geçecekleri yönünde kamuoyuna bir açıklaması oldu.
Evet. Evet.
Aradan geçen zamana bakıyoruz, yaklaşık 2 ay olmuş.
Ve dijital takip sistemi hala yok. Dijital takip sistemi kurmadığınız müddetçe üreticiden çıkan fiyatla son tüketiciye ulaştığı fiyat arasında kimlerin fiyatlara müdahale ettiğini görme, bilme, anlama, tespit etme şansınız yok.
Evet.
O zaman yapılması gereken şey çok basit.
Evet.
Dijital takip sistemini kuracaksınız.
Evet.
Fiyatlar nerede katlanmış, nerede artmış, kim ne kadar fazla fiyat uygulamış. O zaman diyeceksiniz ki kardeşim gel bakalım, firmaya diyeceksiniz gel bakalım bu ürün 1 liraya aldığın ürünü niçin sen 5 liraya 8 liraya aşırı bir fahiş fiyatla fatura ettin.
Evet. Evet.
Bunun açıklamasını isteyeceksiniz. Eğer bir suç unsuru görürseniz de ilgili firmaya, kuruluşa, şahsa, şirkete gerekli idari cezaları, gerekirse hukuki anlamda cezai sorumluluğu varsa onları uygulamanız gerekiyor.
Tespiti kolay olacak. Hı hı. Evet.
Biz tekrar buradan yetkililere sizin aracınızla söyleyeyim. Artık dijital takip sistemi girecek, edecek, yapacak demeyelim. Yapalım, edelim ki fiyatlar gerçek anlamda aşağı insin.
Evet.
Yoksa biz bugün işte patates, soğanı konuştuk.
Evet. Her alanda bunu yaşıyoruz.
Şekeri konuşuruz, sütü konuşuruz. Ama konuşacağımız gıda ürünü hiçbir zaman bitmez.
Evet. Evet. İbrahim Bey, tabii konumuz çok ve çok da gündemde güncel olan konular, başlıklarımız çok. O yüzden haftaya umarım kalan başlıklarla devam ederiz diyelim. Çok teşekkürler değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Seve seve tabii. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programını bugün de burada noktalıyoruz. Bir başka yayında yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.